Ama en önemli kısmı bin dokuz yüz kırk dört yılındaki Londra'daki kuruluşu. Buradaki temel şey tabii savaş sonrası olan bitene bir çeşit tepkiydi UNESCO'nun ilk kuruluşu. Ee, bir mottosu var UNESCO'nun yine. Ee, madem savaş insanların zihninde kurulan bir şey, yine insanların zihninde barışı kurabilir miyiz diye. Bütün amaç ve gaye bu, e, mesele üzerine kurulmuş durumda. Nitelikli eğitimden kasıt da tam olarak, e, bu adalet duygusuna, e, yapılan vurgu üzerinden değiştirilebilir. E, kaliteli ya da nitelikli eğitim özellikle uygun becerilerin geliştirilmesi, yaşama uygun becerilerin geliştirilmesi, cinsiyet eşitliği, e, okulların fiziksel durumlarının, altyapılarının sağlanması, ekipmanlarının sağlanması, eğitim materyalleri ve kaynakları, burslar, öğretim elemanları gibi pek çok meselenin adil biçimde dünyanın, e, her ülkesine, e, erişimiyle ilgili bir tartışma alanı nitelikli eğitim.